Fenlerin temeli olan matematiği kim yarattı? Ondan önce ne vardı sorulamaz. Sormuyor. Zamandan da öyle. Zamanın öncesinde ne zaman vardı sorulamaz. Zamanın vücudu yok çünkü. Şimdi ne diyeceğim biliyor musunuz? Bu iki örnek verdikten sonra ben size bir matematik yapıyorum şimdi. 17 artı 3 artı 74 artı 300 artı 62 eşittir. 0 olur mu? Sen muhasebecisin değil mi?
Evet.
0 olabilir mi? Olamaz.
Mümkün.
Olmaz. Artı 73 artı 200 artı 500 eşittir 0. Yani 0 demek anlamsız. Hiçbir değeri yok. Yani değerlilerin toplamı değersiz. Tamam mı? Neye benziyor? Profosörler bir araya geldi. Bunların yekününden cehalet. Bunların yekününden cehalet çıkıyor. Cehalet. Olur mu? Olmaz. Şimdi bak, artı 200, artı 500, artı 74 eşittir 0. Bu alem-i şehadetteki gerçekliğe, gerçek realiteye zıttır. Varlığa zıttır. Varlığın zıttıdır. Aynen bu örnek gibi. Tamam? Armut bir anlamı vardır. Armut. Bir değeri vardır, bir anlamı vardır. Varlıktır çünkü. Şeftali de öyle, deniz de öyle, güneş de öyle. Şimdi deniz anlamı var. Artı bitki, artı hayvan, artı çiçek, artı dere, deniz eşittir sıfır. Anlamsız. Bu anlamlıları topluyorsun, anlamsız. Nasıl olur? Olur mu? Anlamlıların toplamı anlamsız. Profesörlerin toplamı sonucu cehalet. Anlamlıların, varlıkların toplamı hiçlik olamadığı gibi, alimlerin toplamı cehalet olamadığı gibi, anlamlıların toplamı anlamsız olmadığı gibi, bu varlığın sonunda da anlamsız anlamına gelen hiç olacak, yok olacak, sıfır olacak olamaz, fiziğe zıttır. Kainatın sonunda, bu varlığın sonunda bir varlığın olmaması, sıfır olması her şeyi anlamsız kılar. Sıfır yapar yani.
Fiziğe zıttır. Varlığın sonucu, yani anlamın sonucu anlamsız. Daha garibini söyleyeyim. Bir profesör, o nasıl geçiyor? Bir profesör gübrenin, affedersiniz, insanın gayta, büyük ve küçük abdestinin tahlilini yapıp insanın içsel alemini tanımlarsa, dışarıya atılan atıkla insanın içini seyrederse, kısacası her şeyin anlamını araştıran profesörün, her şeyin, gübrenin dahi, her şeyin anlamını araştıran bir bilim adamının kendisinin anlamsız olduğunu iddia etmesi kadar gülünç ne olabilir? Bir daha, her şeyin anlamı olduğunu, anlamını araştıran ve kısmen çıkartan bir bilim adamının kendisinin anlamsız olduğunu iddia etmesi kadar gülünç hiçbir şey yok. Ben anlam, yani tesadüfen olmuşum diyor ve yok olacağım, anlamsızlaşacağım. Ama her şeyin anlamını çıkartıyorsun. Her şeyde anlam arayan ve anlam vardır diyen kendisinin anlamsız olduğunu iddia edecek kadar insan garipleşebiliyor.